Evet arkadaşlar. Şimdi Nergiz'i bantladık, göstereyim hemen size. Bakar mısınız?
Dur abi ben göstereyim bakın.
Ağzını bile bantladık.
Şöyle
Çıkamayacak. Arkasını göster abi. Arkasını ver.
öyle bir bant yaptık ki şey yaptık ki hiç çıkamaz.
Gözükmüyor, özür dileriz. Bu arada sesler gelebilir tamircilerden. Özür dileriz.
Şöyle koyalım buraya. Konuşamıyor. Aa, açalım mı ağzını arkadaşlar? Bakalım ne diyecek size.
Arkadaşlar ya dam tutuşuyor ya. Çık.
Dudağa yapış.
Tamam sus sus sus.
Arkadaşlar dudağa yapış yapış ya.
Ne bağladım ben. Şimdi buna çok güzel eğleneceğiz. Her şeyi yapacağız bununla. Bu.
Bunu düşüreceğiz.
Acıyor.
Abi bence konuşması için bunu çıkartıyorum artık. <laughs> Al abi bunu koy kenara.
Bir de iple bağladılar ya.
Çıkma. Bak şimdi elini bağırırız ha.
Aa.
Şimdi Rabia sen işkence aletlerini getir. Getir. Rabia hani bu öyle bir şeyler yapacağız ya. Çok güzel şeyler yapacağız ya o yüzden. Arkadaşlar şimdi Rabia buna çok kötü yapacağımız hareketleri getiriyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ay peşinde.
Ay şuraya elimi çok fazla hani sen ablam senin üzerime aldı ya.
Tamam hadi.
Burada acıyor. O yüzden.
Şimdi gıdı gıdı gıdı.
Çıktı. Çıktı.
Ha, hem pardon arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayağını kaşıyacağız. <laughs> İlk aletimiz bu arkadaşlar. Bununla gıdıklayacağız.
Nergiz bunu çok... Arkadaşlar Nergiz bunu çok seviyor. Bakın ne yapacağım. Abi ayağımı göster.
Arkadaşlar hemen ayağını göstereyim.
Bakar mısınız arkadaşlar? Eziyorum. <laughs>
Getir. Hadi çık.
Ha, en sevdiği oyuncağı ezdim.
Nergiz.
Ver. Ver.
Tamam hemen şuraya koyalım.
Onu al. Arkadaşlar.
Ya bari oyuncak verin. Canım sıkılıyor.
Görmüyor.
İşte ama
Arkadaşlar bunu da arkasına bantlayacağım.
o da senin gibi arkaya bağlandı Nergiz.
Evet.
O nasıl kurtulacaksınız acaba?
Ben kurtulacağım.
Rabia ikincisini getir.
Tamam iyi. Ya.
Ya aldın. Nerede?
<laughs>
Ver. Vermiyor. Tamam öbürküne geçeceğiz.
Canım benim hayvanım.
Rabia getir. Onu elinden alacağız. Çok güzel bir şey getiriyor Rabia.
Tanesi benim.
Onu elinden alacağız arkadaşlar.
En güzel şey getirdim.
Bak eşek.
Ver.
En intikam.
En sevdiğim araba o.
Araba.
Ya en sevdiğim araba.
Şimdi arkasından geçeceğiz. Arabayla. Rabia kameraya getir.
Ya eşek.
Tamam.
Şimdi
Bakın.
Şimdi arkasından.
Eşek seni ısırır.
Ah.
Isırır.
Vuruyor bana.
Isırır.
Tamam.
Isırır. Isır. Isır.
Geçiyoruz arkadaşlar üzerinden. Geçiyoruz.
Aa, ısır.
Abi ayağın altını gıdıklayalım.
Doğru Rabia, tut kamerayı.
Arkadaşlar arabayla ayağın altını gıdıklayacağız. Bakın.
Tuttum ben şu an ayağını. Rabia şuraya getir.
Yapma.
Tamam Rabia.
Evet.
İkinciyi getir. Şunu da buraya koyalım.
İşkence böyle mi olur?
Düştü abi.
Ha.
Tamam. Oh, düşürmüş.
Deri.
Aa, eller çıkmış. Bunları da bantlamamız lazım arkadaşlar. Bir gelsin bantlayalım arkasında. Rabia öbürkünü de getir.
Getiriyorum. Geldim.
Gel bakalım.
O ne?
Abi bunu ne yapacağız?
Şey.
Fırlatacağız mı onu? Ha tamam, mantıklıymış.
Evet.
Bakayım.
Ya.
Tamam. Ya abi çok dikkatli ol. Tekme atıyor.
Arkadaşlar atıyorum.
Abi arkasından arkasından.
Arkadaşlar attım.
Attın mı? Almasın.
Atıyorum.
At. Attık. Tamam abi, bu da bu kadar yeter.
Tamam. Arkadaşlar diğer intikamı getiriyorum.
Öbürkünü getir. Bunu da şuraya koyalım. İşte bu top da arkadaşlar öbür intikam. Hı, tamam, bunu koyalım düşmesin. Ah tamamdır.
Ya nasıl bağladınız?
Aha, çok kötü bağladık. Asla çıkamayacaksın. Ha ha ha.
Fare!
<laughs> Abi nereye atıyorsun? Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle bir fare var. Kertenkele. Şimdi bunu
Fare diyorum. Arkadaşlar babam bana böyle bir şaka yapmıştı. Ağladım resmen.
Nergiz'in içine fare atacağız.
Anneciğim dedim.
Atıyoruz.
Ben ellerini tuttum.
Ellerini tut sen.
Ya ama acıyor, yapmayın.
Ya.
Acıyor mu? O zaman sırtına atarız.
Ay pardon arkadaşlar çıktı. Evet. Bunu ayağının içine koyalım.
Ben de abi bir tane ayağını tut. <laughs> Vuruyor. <laughs>
<laughs> Bana vuruyor.
Al.
Ama gidin.
Arkadaşlar bu. Tamam bu yok yok.
Tamam bu yok. Aa, acıdı. Boynuma boynuma vurdu. Nergiz çıkamazsın oradan. Çok güzel bağladık. Rabia öbür malzemeyi getir.
Çıkarım. Getiriyorum.
Tamam. Ay çıkıyor. Çıktı.
Tuttum, tuttum.
Abi ben hemen kamerayı aldım.
Tuttum.
Tamam. Kaçtı Rabia, kaçtı. Başardı ve video da burada bitti. Bitir Rabia.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar kanalımıza.